Bugün yeni motorum Cube R X dokuzda karşınızdayım arkadaşlar. Ee, şimdi <laughs> özellikle deri ceket giydim bu arada, sırf bu Cafe Racer ruhunu daha iyi hissetmek için. Piyasada alabileceğiniz en ucuz elliliklerden birisidir bu motor ve ona rağmen tarzı, görüntüsü, gidişatı yine en güzel olan elliliklerden birisi bu motor ki ellilik de demeye bin şahit lazım çünkü yüz on C C diğer tarafta yazıyor. yüz yedi C C piston var üzerinde. Sadece karbüratörüm ayarsız olduğu için motor çok fazla uzamıyor, yani yetmiş seksenleri geçmiyor, fakat ona ince bir ayar çektiğimde motor çok daha iyi hızlanmalara gelecek. Şimdi motorun tüm mevzusu görüntüsü zaten. Yani tel jantları olsun, amortisörleri olsun, egzozu olsun, bir Honda kopyası bir motor. Yani direkt Honda'nın şasisinden tutun deposuna kadar her şeyi kopyalanmış Çinliler tarafından ve bu motor çıkmış ortaya. Şimdi sizler birlikte motorun üzerine binip konuşmak istiyorum. Şansımıza hava da çok güzel. Açtık kontağımızı. Ayak marşı direkt. Gerçek Cafe Racer ruhu. Hadi gidelim. Şimdi aynı motordan bende bundan üç ya da dört yıl önce vardı arkadaşlar. Tabi o zamanlar bu motorlar daha sıfırdı, yeniydi. Şu an artık ikinci el piyasasında hepsi çöp olmuş durumda motorların. Ki bu da görmüş olduğunuz gibi deposundan benzin kaçırdığı için sticker falan atmış. Yani biraz ee, dikkat edilmesi, özenli kullanılması gereken motor. Çünkü gerçekten kullanılan malzemeler öyle ekstra kaliteli malzemeler değil. Biraz daha görüntü olsun diye. Evet abi, eziyordu bize kırmızıda geçip. Çok tatlı bir kadranımız, sinyal ışıklarımız uzun kısa boş, vites göstergesi, kontroller, kontrolcüler bile metal, şanzıman da kap şanzımanı. Öne bir iki üç dört, geriye üç iki bir sıfır, boş yani. Böyle bir motor yapmışlar. Ama sesi çok tatlı ya, yani belki geliyordur. Uzayayım biraz, dayı geçsen. Ya ellilikler arasında gidişi çok iyi bu arada. Bak şu an üçüncü vitesteyiz. üçüncü viteste altmış gördü motor. Ki zaten dört vites. dördüncü viteste de seksenleri görüyor. Yani orijinal ellilik hali de iyi gidiyor bu arada bu motorun. Uzun bir yolumuz var bu motorla. Tahmini on on beş kilometre olması gerek. Bu kilometreyi her gün yapanlar var ama benim için bu motorla uzun oluyor arkadaşlar. Bak hızlanma güzel bence. Ben şu ara oy vites atınca gelen bir tork var. Garip bir şekilde bir tork geliyor. Ondan sonra o eğri düşüyor yani. Sadece vites atınca gelen bir tork eğrisi.
Ama yani böyle caddede rahatlıkla sürebileceğiniz, tabii İstanbul için konuşmuyorum şu an, Bursa için konuşuyorum. Bir motosiklet arkadaşlar bu. Hani öyle çok yavaş kalmazsınız cadde üzerinde giderken. Şu an hızımız altmış beş mesela. Burada videoya ara verdim çünkü arkadaşlar motor hızı düşük gösteriyor. Yani arkadaşımın elli C C'lik motoruyla bu motoru test ettik. O ben yetmiş beşle gidiyorum sana yetişemiyorum diyor. Ama benim gösterge yetmiş gösteriyor. altmış beşten sonra motor uzamaya devam etmesine rağmen ibre takılı kalıyor. Yani ben motorun G P S altında çok daha hızlı gittiğini düşünüyorum. Bir de doğru karbüratör ayarını çakınca şu anki hali rahatlıkla seksen gidiyor. Karbüratör ayarını çakınca yüzü falan görür herhalde. Deneriz G P S'le. Neyse videoya devam edelim. Şu an yetmişe doğru gidiyor. Da karbüratörün üzerindeki valve, karbüratörün üzerindeki kışın açılması gereken vana titreşimden açılıyor. Mesela yani bu tarz gevşemeler olabiliyor motorda çünkü Çin malı yani arkadaşlar, Küba motor, ne bekliyorsunuz? Sadece bu tarz motorlarda çok sık bakım yapmak gerek ama şu motora bindiğimden beri bakan bir daha bakıyor. Yani normalde bizim sitede güvenlikle aramız hep limonidir. Her gün yeni biri gelir ve hepsi suratsız olur. Bu motoru gören ilk güvenlik, aa hayırlı olsun çok tatlı falan yaptı. Yani siz düşünün ne kadar ilgi çektiğini. Bizim güvenliklerin bile testini geçtiyse bu motor genel olarak herkesin seveceği bir motordur ki dayılar mesela çok dönüp bakıyor biraz eski tarz olduğu için. Ee, sarışın beyaz tenli kızlar çok bakmayabilir ama genel olarak kızların gözüne hitap eden bir motor da diyebilirim. Yani videoyu izleyenlerin kitlesi yüzde doksan dokuz erkek olduğu için baylar diye hitap etmemde herhangi bir sakınca yok. Şimdi çevre yoluna döneceğiz. Abi hava bozmasın ya. Bir bulut geliyor gibi hissettim. Daha yolumuz çok uzun. Şimdi Gürsü'ye gideceğiz buradan. Oradan da İnegöl'e gideceğiz ama bu motorla değil. Başka motorla gideceğim. Ay güzel ya. Çok keyifli sürüşü var. Biraz ayaklara titreşim hissiyatı veriyor. Onun da motor bağlantı kulaklarına titreşim engelleyici takoz atıldığında çözüldüğünü düşünüyorum. Çünkü benim eski Küba'da bu kadar titreşim yoktu. Ya fazla sıktılar bir civatasını ya da gevşek bıraktılar, ondan dolayı böyle oldu. Yani bu tarz motorlarda maalesef ki Honda gibi şey bekleyemiyorsunuz. Aynamız da yok ki arkamı göreyim. Eski sahibi aynasını veremem dedi. Yok dedi aynası. Dedim eyvallah. Zaten motoru ucuza aldık.
Yani bu motorların tek sıkıntısı arkadaşlar, böyle geniş böyle çevre yolu gibi caddelerde sollamaya çıkmak biraz zor oluyor. Yani mesela sollamaya çıkmadım görmüş olduğunuz gibi. Arkadan gelenleri yavaşlatmamak için. Ama önde zaten trafik var. Her halükarda yavaşlayacağız. Şimdi bu motorun yakıtını ben bundan üç dört sene önce hesaplamıştım. Tabii o zaman motor orijinal elli C C'ydi benim Kuba R X dokuz. Ee, yaptığım hesaba göre o zamanın parasıyla dokuz kuruş mu ne yakıyordu ya o zamanın benzin parasıyla. Öyle bir şey olması gerek. Şu anda yaksın yaksın kilometrede elli kuruş. Öyle düşünüyorum yani. Düzgün güzel bir karbüratör ayarı yapıldığı sürece herhangi bir sıkıntı olmaz da bu jikle açılıp duruyor ya. O jikleyi sıkmam gerek. Sıkacaktım unuttum. Titreşimden açılıyor. Şöyle geçelim sağa. O yüzden motor boğuluyor ya. Hava alamıyor motora. Zengin karışım yapıyor biraz daha. Daha fazla yakıt yakmamıza sebep oluyor. Motor çalışa dursun. Ay. Evet abi bak bahsettiğim jikle şu. Titreşimden dolayı yukarı kalkıyor. Şimdi ben cebime ne olur ne olmaz diye şöyle mini bir pense aldım. En nihayetinde Çin malı motor. Yolda kalmayalım diye. Şimdi bunu sıkmam gerek benim. Şuradaki somunu. Ah, artık gevşemez herhalde. Tamam, gitmeye hazırız. Motorun kalkış torku çok iyi bu arada. Yani hafif kendime çeksem sadece gazla bile tekere gelecek durumda bir torku var. Çünkü motor zaten çok hafif. Yani tek başınıza kucağınıza alabileceğiniz bir motor arkadaşlar. Şimdi tırla drag yapalım, hadi bakayım. Ama sürüşü keyifli gerçekten de kilometreyi fazla okuyor gibi geliyor bana. Ulan zaten az önce yirmi dokuzdu, nasıl otuz dört oldu beş kilometre. Hadi gidelim. Hızlanmaya bakın. Gösterge görünüyor mu bilmiyorum ama.
Allah Allah, beklediğimden yavaş şu anda valla. Dün denediğimde düz yolda direkt yetmişi görmüştü motor. Dediğim gibi çok ince bir karbüratör ayarı istiyor bence şu anda. O karbüratör ayarını yaptıktan sonra muhtemelen çok daha güzel performans verecektir. Şimdi bir yokuş yukarı testimiz olacaktı. Burada bayılması için hızımı alıp çıkmam daha iyi olurdu. Bir konuşamama geliyor bana motorda kamerayı açınca. Etrafa odaklandığım için konuşamıyorum. Bak abi ya, benim, benim bile hızımı yavaşlatıyorlarsa kaçta gidiyor öndeki? Evet, evlilikle arkadaşlar çevre yoluna çıkabilirsiniz. Kanıtlamış olduk. Gündüz vakti trafik oluyor ve trafikte sıkıntı çıkmıyor size. Darlayan eden kimse yok. Ben yokuş aşağı top speed denemek istiyordum ama önümüzü kestiler. Deneyebilir miyiz? yetmiş. Abi yetmiş diyor. Fazlasını demiyor. Geçelim biz sağa. Arkayı rahatsız etmeyelim. Ama motor fena bağırıyor ha. Yani sağlam ses geliyor aşağıdan. Sanki böyle iki yüz ellilik, iki yüz ellilik gibi bir sesi var. Çok tok bir sesi var motorun. Neyse abi. Motor güzel. Şimdi motora ben masraf yapacağım biraz. Mesela ön arka zincir dişli setini aldım. Motor yağını değiştirdim aldığım gibi. Zaten buffer'da videosu var, değiştirme videosu. Onun dışında bujiyi falan değiştirmem gerek. Çünkü bilmiyorum değişip değişmediğini. Bujisini değiştireceğim. Zincir dişlisini değiştireceğim. Onun dışında sinyalleri çalışmıyor şu an. Buna yeni röle almam gerek. Sinyal rölesi. Sinyalleri sağlam kontrol ettim ama röle bozuk sanırım. Bu gibi bakımlara ihtiyacı var şu anda. Bunların da videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda Eren abi video at falan yazabilirsiniz. Kafanıza göre takılın. Genellikle tüm yorumları okumaya çalışıyorum. Sağlıcakla kalın. Öpüyorum sizi. Benim yol daha uzun yani. Konuşmak istesem konuşurum. Sıkmayalım birbirimizi. Zaten ne teker yaptığımız var ne bir şey yaptığımız var. Uslu uslu caddeden gidiyoruz. Sağlıcakla kalın efendim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.